Aralık ayında sıcak çikolata keyfime eşlik edecek sıcacık ve farklı bir aktivite arıyordum. Hafta sonu en yakın arkadaşımla planladığımız date için Hobilendi'min sadece bu ay özel çıkardığı sınırlı sayıdaki yılbaşı ağacı hobi kitini aldık. Uzun zamandır ikimiz de rutinin dışına çıkıp gerçekten farklı bir şeyler yapmak istiyorduk. Kutuda ihtiyacımız olan her şey vardı. Yumuşacık ip, elyaf, iğne, hatta minik bir makas. Paketteki QR kodu okutup video anlatımı açtık ve adım adım söylenenleri uyguladık. İp parmaklarımın arasından kayıp giderken dokusu o kadar huzur vericiydi ki sanki o an haftanın tüm koşturmacası, stresi ve gürültüsü sessize alındı. Birlikte örerken hem sohbet ettik hem de iplerin ritmiyle zihnimi boşalttım. Bu koşturmacalı hayatından sıyrılıp arkadaşımla sadece o ana odaklanmak bana tahmin ettiğimden çok daha iyi geldi. Ağacım biter bitmez hemen odamın en güzel köşesine koydum. Artık her gün ona bakıp o hafta sonunun sakinliğini ve güzelliğini hatırlayacağım. Eğer siz de Aralık ayı bitmeden keyifli, sakinleştirici ve anlamlı bir aktivite yapmak, kendinize ya da sevdiklerinize özel bir anı yaratmak isterseniz bu sınırlı sayıdaki kiti kaçırmayın.